İki kız kendini zor kurtardı. Onlar şoka girdiler, ağlıyorlardı. Dört tane insanı aşağıda ben gördüm.
Gülhane'nin İstanbul Sarayburnu girişindeki çay bahçesinin duvarı çöktü, can pazarı yaşandı. İhbar üzerine olay yerine polis, itfaiye ve kurtarma ekipleri sevk edildi.
İşte çay bahçesinin arka kısmı hemen burası, görüyorsunuz. Çay bahçesinin ortasında bir tane ağaç var. Ağacın alt kısmındaki vatandaşlar orada muhteşem İstanbul manzarasını izlerken birden büyük bir gürültü oldu ve masalarla beraber göçük altında kaldı en az dört kişi.
Olay yerine ulaşan ekipler bölgeyi kontrol altına alarak çalışma başlattı.
Birden bir ağaç var orada. O bir gümbürdedi. Ağaçla birlikte bir buçuk metre önün yanındaki sandalye, masa, oturan insanlar hepsi aşağı uçtular.
Göçük altında kalan yedi kişiden beşi sağ olarak çıkartıldı. Enkazda kalan iki kişi için çalışma başlatıldı.
İşte çay bahçesinin çöken duvarını çok net şekilde buradan görebiliyoruz. Ama istinat duvarı mı çöktü yoksa toprak kayması nedeniyle duvara baskı mı yaptı? Orası şimdilik bilinmiyor ama bilinen bir şey var. O da hem AFAD ekiplerinin hem de itfaiye ekiplerinin göçük altında kalanları kurtarmaya çalıştığı.
İstanbul Valisi Vasip Şahin de Gülhane Parkı'na gelerek göçüğün meydana geldiği bölgede incelemelerde bulundu.
Oradaki duvarın e, tabii yıkılması suretiyle olmuş ama duvar niye yıkılmış, nereden kaynaklanmış, bütün bunu arkadaşlar, burası biliyorsunuz set üstü diye bilinen yer, çay bahçesi.
Göçük havadan da görüntülendi. Yaklaşık otuz metrelik alanın duvarla beraber çukur oluşturduğu görüldü. Göçükten üzerinden kimlik çıkmayan bir kadının cesedine ulaşıldı. Ardından da diğer kişiye.
Yaklaşık dört buçuk saat süren arama kurtarma çalışmalarında artık sona gelindi. Az önce ismi İsa Kılıç olan bir erkeğin daha cansız bedenine göçün altından ulaşıldı. Şimdi ekipler göçün altında başka vatandaş olup olmadığını kontrol ediyor.
Olayın çay bahçesinin tıklım tıklım olduğu pazar günü yaşanmaması ise daha büyük faciayı önledi. Olayla ilgili soruşturma sürüyor.